Selin'in üstündeki vericiden sinyal almaya başladık müdürüm. Muhtemelen ancak fırsat bulabildi.
Selin'in yeri tespit edilmiş. Nerede şu an peki?
Takibe geçmeniz için size koordinatları vereceğim.
Karşımızdan bir konvoy geliyor.
Adamları bulduk Arif.
Yetiştik galiba. Yaklaş iyice yaklaş.
Hadi sür sür sür!
Müjde! Allah belanı versin!
Anne!
Müjde! Gel buraya gel. Gel.
Annenle ilgileniyorlar bak merak etme. Sen can olmalısın ha? Korkma. Baban seni bekliyor tamam mı? Her şey düzelecek. Korkma. Bu ne?
O abla verdi. Senin olsun dedi.
Hangi abla?
Yeşil gözlü abla.
Bana bak. Bana bak. Selin nerede? Ne yaptınız kıza?
Onun ancak cesedini bulursunuz artık.
Yürü hadi.
Hadi kalk, direnme, faydası yok artık. Faydası yok artık.
Şenay, senin beynini yıkamışlar. Bir kere de beni dinle. Bir kere de beni dinle.
Kes sesini. Oğlumu kimse benden alamaz.
Yanlış yapıyorsun. Kendini düşünmüyorsan bari oğlunu düşün. Böyle kaçarak mı yaşasın? Böyle kaçarak mı yaşasın? Vecdi gibi adamların eline mi düşsün oğlun ha?
Benim sabrımı sınama.
Bir hata yaptın, kendini buralarda buldun. Tamam. Artık dön bu hatadan. Eğer oğlunu seviyorsan vazgeç.
Yeter be, çok bile sabrettik sana. Cezanı kesmek bana nasipmiş. Oğlumu benden alacaktın öyle mi?
Şenay bırak o silahı ne olur. Sen bu değilsin. Senin aklına girmişler. İnanma onlara.
Kapa çeneni.
Şenay, ne yaptın sen?
Ne oldu?
Çok aranıyordu, hak ettiğini buldu.
Gerizekalı karı ne yaptın? Lazım da o bize. Sersem!
Başkan, artık alamayız yanımıza. Yaşamaz bu. Yaşamaz bu.
Bırakın bunu. Yürü lan sen de. Yürü! Yürü!
Bak sana söylüyorum. Selin nerede? Selin nerede? Konuşsana. Aç gözünü, aç gözünü. Selin nerede? Aç gözünü, aç.
Vericinin ilk sinyal verdiği nokta neresiydi?
Çiftlik evinden geldi.
Hı hı.
Neresi Haldun?
Peki nokta adres verebilir misin bize?
Tabii tabii veririz.
Tamam. Mesut, evin yerini bulduk. Selin ilk orada açmış. Olsa olsa oradadır yine.
طلع لهون.
أنا مجروح ساعدني.
شو رح نسحبي؟ هادي ما راح تتحمل، راح تموت على الطريق.
Bırakın beni ne olur. Ne olur. Mesut. Mesut ben hayal mi görüyorum?
Selin. Şşş, tamam. Bilmiyor muydun geleceğimi? Bırakır mıyım sandın? Ha?
Biliyordum. Biliyordum. Seni son kez gördüm ya.
Şşş, son falan değil. Son falan değil. Bastır şöyle.
Mesut.
Ha.
Nasıl çıkacağız buradan?
Tamam çıkacağız. Çıkacağız. Gel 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 gel.
Mesut yapamam ben.
Yapacaksın. Yapacaksın. Sen güçlüsün. Sakin ol tamam mı? Seni bulana kadar canım çıktı. Dayanacaksın. Hadi gel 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 şimdi yaslan yaslan yaslan. Hoppa.
Hadi siperlere!
Evlat ne oluyor?
Sınırdan kaçak geçiş var. Mevzilere hadi!
Yekşin, yekmir, polismir.
Ne dedin?
Biri kadın, biri erkek, iki polis öldü.
Niye öyle dedin?
Peşimizi bıraksınlar diye.
Ver bakayım şu dürbünü. Mesut bu. Mesut indirin silahları, indirin.
Me Mesut! Mesut!
Mesut!
Mesut!
Usta!
Mesut!
Mesut!